Arkadaşlar merhaba, ben Esila İstanbul Kopuz. Bu arada like atmadıysanız, abone olmadıysanız hemen hepsini yapın. Ve sizi seviyorum. 7 yaşındayım. Hadi başlayalım direkt. 19 Mayıs doğumluyum. Hadi 13 Mayıs doğumluyum. Hadi başlayalım direkt. Of, acaba kardeşim ne yapıyor? Sihirli kız kardeşim. Elisa, bir bakayım. Sihirli küreyi getireyim. İşte burada. Şimdi direkt bakayım. Sihirli küre! Kardeşim ne yapıyor? Hadi arkadaşlar eğlenelim. Şu saçımı açayım. Sihirle yapamam. Annem babam görür. Onlar tabii fani. En iyisi sihirle açmak. Hah, kardeşiminkini de açayım. Şimdi onunkini açma. Saçıma ne oldu ya benim? Ya birisi beni izliyor ya da sihirli bir şeyler yapıyor. Kardeşim. Arkadaşlar ben uzaklaşıp geliyorum. Of, kardeşimi tamamen bir yüzle görmem gerekiyor. <sighs> İlk bir böyle yapayım. Korkutmayayım onu. Belki işi vardır. Esila. Esila. Efendim? Annem babam duyacak. Ne oldu? Söyle hemen. Hadi söylesene. Hiçbir şey duyamıyorum. Yoksa sihirli güçlerim mi gitti? Gitmedi de sana diyeceğim bir şey var. Baladayım, partideyim ya. Sen neden beni çağırıyorsun? Çağırıyorsun derken saçımı niye açıyorsun? Herkes baktı bana. Ya kaçarlarsa şimdi? Ben canın acıyordur diye yaptım. Kötülüğünü istemiyorum. Konuşma. Seni istemiyorum. Sihirli aynadan yüzünü görerek konuşmak istiyorum. Elisa olarak devamını part 2'de yapmak istiyorum. Canım öyle istiyor. Görüşürüz. Fanlar, fanlar derken hiç fanım yok.